Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. on dört yirmi Nisan haftası Boğa burcunun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızı sevdiklerimizle önerebiliriz, tavsiye edebiliriz ve bu kanalı büyütebiliriz hep beraber. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Özel bakım e, yapıyorum. Telefon numaramı yorumlar kısmına bırakacağım. Evet, şimdi şöyle bir bakalım, bir bakalım. Arkadaşlar burada baktığımda bir göç mü, bir yere mi gidiyorsunuz, bir taşınma mı? Bu durumlar biraz gündeminizde olabilir. Ya da artık kışlıklarla yazlıkları mı biriktirdiniz? Bu konular olabilir. Özellikle gözüküyor. Aile içinde biriyle birlikte bir fıs fıs bir konuşma olacağı gözüküyor. Burada özellikle uğraştığınız, çabaladığınız aile içi de olabilir. Veya çevrenizle ilgili uğraştığınız, çabaladığınız, mücadele ettiğiniz, özellikle laf olabilir, dedikodu olabilir, iftira olabilir, çok fazlasıyla çabaladığınız, birbirine karışmış olabilir, durum olabilir. Bunlarla çok fazla uğraştığınız gözüküyor. Burada köpek balıkları var, bilmem farklı hayvanlar var. Yani mücadele ettiğiniz, öyle kolay bir karşınızdaki kişinin çok kolay bir lokma olmadığını anladınız. Ve mücadele ettiğiniz, gerçekten burada belki de duygularınız incindi, kırıldınız veya karşıdaki tarafı da siz aynı şekilde kırdınız, incittiniz de olabilir. E, neyle ilgili bir mücadele ettiyseniz bakın yakın bir zamanda bir barışma, karşılıklı bir yan yana gelme, bir konuşma, bir barış olacağı gözüküyor. Evet, bir uylaşmaya gideceğiniz gözüküyor. Ve karşınızdaki kişi böyle sizi bırakmayacak. Yani hatta siz bakın ayağınız basıyor, o havada kalıyor. Yani bu zamana kadar belki de sırtınızda taşıdığınız, çok fazla fedakar olduğunuz bir kişi olabilir. Çok şey istemediğiniz bir kişi olabildiği gibi gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili belki de bir e, tekrardan ya kendinizi iyileştirmek için ya da tekrardan o kişiye bir şans vermek için bunu yapacaksınız ve o kişi tamamıyla bakın havada direkt ayakları bile yerden kesilmiş, bütün bütünlüğüyle size teslim olacak. Yani tamamıyla size kendini bırakacak ya da boyun eğecek, ne bileyim teslim olacak. Yani yaptıklarından veya yaşattıklarından dolayı e, tamamıyla e, pişman olacak veya size tamamıyla dönecek diyebilirim gibi bir durum olacak burada. Ve siz de hayatınızda zaten önemsediğiniz nedir? Karşınızdaki kişinin size karşı bundan sonraki size karşı ne kadar sadık olduğu, ne kadar sizin duygularınıza, hislerinize değer verdiği, ne bileyim ne kadar sizin o güveninizi tekrardan sarsmayacağı, sizin o güveninizi kazan, kazanacak, bu durumu e, iyi değerlendirecek diyebilirim.
Tamamıyla size bıraktığını gözüküyor gibi bir durum var burada Boğa Burcu. Teslimiyete geldiği gözüküyor. Evet, burada artık siz hem kendinizi hem de zaten o kişiyi e, bağışlayarak, belki de affederek, e, kendinizi de iyileştirerek onu da artık zaten e, tamamıyla ilişkinizi de kurtarmak olabilir. Burada daha bir hayatınızda, hani dedim ya, daha sade, daha sakin, daha sessiz, belki uzaklarda bir yere git, taşı, gidebilirsiniz ki burada taşınma gözüküyordu. Farklı bir yere gitmeyi karar verebilirsiniz, gidebilirsiniz gibi de gözüküyor. Ee, artık daha böyle gözlerden uzak veya sakin bir yer veya köy gibi veya farklı bir yere de gidebilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, yine burada bir parayla ilgili özellikle e, burada hani vazgeçtim artık bu bana gelmez. Tamam, ben artık hani e, bu, bunun bana gelmeyeceğini düşünüyorum veya gelmeyeceğini biliyorum. Artık vazgeçtim, bıraktım dediğiniz bir şey tam siz vazgeçerken haneye doğru geleceğini görüyorsunuz. Ee, yine burada mücadeleniz çok fazla gibi gözüküyor. Bakın burada da insanlarla ilgili olabilir ya da gerçekten e, zorlandığınız, e, değişemediğiniz, bırakamadığınız e, alışkanlıklar, kalıplar olabilir. E, bu konuyla ilgili de bir e, tekrardan bir mücadele edeceksiniz. Evet, ben çabalıyorum. E, bir şeyleri gerçekten bırakmak istiyorum. Ama e, pek o kadar kolay olmadığını <laughs> fark edeceksiniz gibi bir durum var ya hayatınızda. Ama bir çabalıyorum. Hani gerçekten istiyorum, çabalıyorum. Evet, buyur bakalım arkadaşlar. Yüreğinizin çok kabardığı gözüküyor. Yani bu da aslında bir, yani ya korkuyorsunuz ya da çok heyecanlısınız. Yani burada işte doğru karar mı verdim? Acaba bu karar doğru bir karar mıydı dediğiniz bir süreçtesiniz kendinizle ilgili. Bir vakite kadar gelecek bir haber var. Bir de dışarıdan yine ya gelecek ya da gidecek bir misafiriniz olacak. Sakin, biraz daha sakin bir durum veya sakinlikle çözeceğiniz bir durum olacak. Yani daha da bu durumu biraz daha içinize dönerek sakin bir şekilde halledeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, yüreğinizin burada kabarması işte ya da kalbiniz gerçekten atabilir. Kalbiniz böyle tekrardan bir heyecan hissedebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar.
Evet, yıldız kartı da işte burada çok istediğiniz bir şeyin olmasını, belki de çok dualar ettiğiniz bir şeyin gerçek olacağını, şanslı zamanlara girip belki de yıldızınızın çok parlayacağı bir süreç yaşayacaksınız. Yani bu ne istediyseniz bunun artık olacağını gösteriyor. Bu bir ilişki olabilir, ilişkinizin düzelmesi olabilir, barışma olabilir ki burada çok fazla çıktı, affetme olabilir. Yani bunun gerçek olacağını gösterdi arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın aslan, aslanı terbiye edeceksiniz. Artık o, o hırçın aslanı hem kendi içinizdeki o aslanı terbiye edeceksiniz hem de karşıdakini. Belki de kendinizi çok, aslan nedir? Ormanların kralı. Kendini güven, kendine çok güveneceksin. Güce ve cesarete geleceksin. Olayları yöneteceksin. Yani demek ki artık her şey senin elen geçecek bu süreçte. Ve sen karşıdaki kişiyi ne yapacaksın? Ee, her şeyi sen kendin yöneteceksin ve büyük bir güçle ve cesaretle ve özgüvenle yapacaksın bunu. Güzel dedi burada. Gayet güzel, hoş. Ve artık mola ver dedi. Kendini biraz mola ver, dinlen. Dinlenmeye çok ihtiyacın var. Ara vermeye çok ihtiyacın var. Biraz ara ver. Yorgunsun dedi. Dinlen ve bol bol bir buluşup bir yerde bir çay da içebilirsiniz. Ee, gözüküyor arkadaşlar burada. Demek ki buluşacaksınız, konuşacaksınız. Gerçekten çok yorulduğunuzu birbirinize veya çok birbirinizi yorduğunuzu dile getireceksiniz. Artık tamamıyla e, karşıdaki kişi zaten bütün her şeyle size bırakacak gibi gözüküyor. Ve artık bu da onun da yorgun olduğunu ve artık tamamıyla e, artık savaşmak değil, savaşmayı bırakıp artık bundan sonra herhalde sevişmeyi tercih edeceksiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Bakalım onu, ona girmiş miyiz, girmemiş miyiz? Daha girmemişiz arkadaşlar. Ezan dokunduğu için kısa kesmeye karar verdim gibi bir durum oldu. Evet ama anlattım, anlattım. Bütün her şeyi anlattım. Sakın aklınıza gelmesin. Niye o çok oldu, bu az oldu demeyin. Ee, anlatmam gereken şeyleri anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.